Evet sayın seyirciler, bu son noktayı soracağız. Bakan kendisine yönelik eleştirilere bu yanıtları veriyor ama bütün sağlık çalışanlarının, tabii ki doktorların üzerinde olduğu o soruya verdiği yanıtı konuşacağız. Telefon hattımızda Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Genel Sekreteri Profesör Doktor İsmail Mete İtil var. Sayın İtil, iyi geceler.
İyi akşamlar.
Sayın İtil, hemen sormak istiyorum. Bakan kısaca geçti. Bu yaptığı açıklama sizi, sağlık sektörü ve tabii ki doktorları tatmin etti mi? Merak etmesinler, endişe etmesinler. Kademeli olarak geçeceğiz diyor Sağlık Bakanı. Kademeli geçiş endişeleri gidermeye yetiyor mu efendim?
Efendim, endişeleri gidermenin yolu basit. Şimdi eğer siz hekimlerle, Türk Tabipler Birliği ile, uzmanlık dernekleriyle, YÖK'le tam bir uzlaşma içerisinde bir tam gün taslağı hazırlarsanız ve bu tam gün taslağında tam bir uzlaşma olursa o zaman hiçbir sorun kalmaz. Fakat bugün böyle bir uzlaşma söz konusu değildir. Hekimler, iki hekim bir araya gelse bugün tam günle gelecek sıkıntıları, tam günle gelecek baskıları konuşmaktadır. Sözde bir seçim yapıldığı kamuoyuna söylenmekte, özelle kamu arasında hekimlerin bir tercih yapacağı söylenmektedir. Fakat böyle bir tercih söz konusu değildir. Çünkü düşünün, bir genel cerrah ya da bir kadın doğum uzmanı eğer kamunun kendisine verdiği, Sayın Bakan'ın olanaklar olarak gösterdiği, iyileştirme olarak gösterdiği çabaları beğenmezse ve özelde çalışmak isterse, o zaman ona deniyor ki sen muayenehanende kal, ameliyat yapmak istersen SGK ile anlaşmalı olmayan bir hastanede ameliyat yapabilirsin. Ama Anadolu'da böyle bir hastane yok. Yani teorik olarak hekimlerin özelde çalışma ya da kamuda çalışma arasında bir tercih yapacağı söyleniyorsa da böyle bir tercih söz konusu değildir. Hekimler özendirme yoluyla değil, baskıyla ve bu tam gün tasarısında tüm hatlarıyla hekimlere sızdırılmış olan bu tam gün taslağında belirlenen yasalarla zorla muayenehanelerini kapatmaya yönlendirilmektedir. Bugün Türkiye'de 100 bin hekim çalışıyor, 25 bin muayenehane var.
Bu muayenehanelerde çalışan yardımcı personel var. Bunların aileleri var. Böyle bir işsizlik ortamında tek bir yasayla bu kadar kişinin iş yerini zorla kapatacaksınız. Bunların isteği olmadan kapatacaksınız. Bir uzlaşma olmadan kapatacaksınız ve bunun da hekimler tarafından, Türk Tabipler Birliği tarafından, uzmanlık dernekleri tarafından hoşgörüyle, iyi niyetle karşılanacağını bekleyeceksiniz. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana hekimlerin özel çalışma konusunda olan hakları ellerinden alınmaktadır. Ve bunun yerine de doyurucu, tatmin edici iyileştirmeler getirilmemektedir.
Sayın İtil, son olarak şunu sormak istiyorum. Konuyla ilgili olarak çok tepkilisiniz. Gayet net bir biçimde tabloyu ortaya koydunuz. Hani kademeli olacak, endişelere gerek yok, merak etmesinler derken siz diyorsunuz ki hani yüz binlerce kişi işsiz kalacak. Yani bir anlamda binlerce kişi işsiz kalacak. Bu aşamada atacağınız bir adım var mı? Kısaca son olarak bunu sormak istiyorum. Yani bir belki iş bırakma, bir eylem, konuyla ilgili olarak genelde yapılan, üzerinde fikir birliğine varılmış bir eylem planı var mı?
Valla Türkiye'de yeteri kadar kaos ortamı var. Hekimlerin de sağlık sisteminin de bu kaos ortamına sürüklenmesini biz istemiyoruz. Biz son ana kadar Sayın Bakanımızın, Sayın Başbakanımızın bu konuda uzmanlık derneklerini, Türk Tabipler Birliği'ni muhatap almalarını, görüşlerini dinlemelerini ve bu konuda bir uzlaşmayla bunun hekimler tarafından herhangi bir eylem ve karşı koymayla karşılaşmadan uzlaşma ile sonuçlanmasını istiyoruz.
Evet.
Son ana kadar da bunu zorlamayı düşünüyoruz.
Sayın İtil, çok teşekkürler. Sağ olunuz bugüne katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, programımız içinde gelen gelişmeyi aktaralım. O GAP planı programın başına size aktardığım GAP açıklaması 27 Mayıs Salı günü Diyarbakır'da yapılacak. Başbakan Erdoğan Diyarbakır'da.